Düşündüm, düşündüm. Olmaz öyle şey dedim. Israr etme, izin vermem.
Asıl ben size zarar gelmesine izin veremem Ramiz amca. Komutan!
Ne dersin sen be?
Komutan!
Sus derim!
Komutan!
Aklını mı oynattın sen?
Komutan!
Sus derim!
Komutan!
Sus derim!
Ne var?
Yoktur bir şey komutanım. Bağırır.
Sana diyeceğim var.
Yoktur.
Öyle mi?
Söyleme.
Söyle.
Söyleme.
Söyle.
Söyleme.
Söyle!
Söyleme.
Ramiz amcanın bir suçu yok.
Yok.
Ben...
Ne bu Namık?
Cezmi komutan!
Bu
Cezmi komutan! Ne oluyor burada?
Ha. Hoş geldin amcasının kaymakamı.
Ramiz Efendi?
Kaymakamım?
Onun ne işi var içeride? Neden tutukladınız bu insanları komutan? Neden?
Neden olacak kaymakam bey? Tanıştırayım sizi. Tıbbiyeli Mustafa ve onun yardakçısı Sütçü Ramiz Efendi.
Burada ne olduğunu derhal açıklayın bana komutan.
Elbette kaymakam bey. Az müsaade buyurun. Agop Efendi'yi getirin. Çabuk! Alex de gelsin. Kendini Namık diye tanıtan bu oğlanın aranan kaçak tıbbiyeli olduğu ispat edilmiştir kaymakam bey.
Ne? Nasıl olur bu? Nasıl emin olursunuz bundan?
Bu oğlanı Baytar Efendi'nin hayatını kurtarırken gören bir şahit var. Şimdi sorarım size. Bunu bir tıbbiyeliden başka kim yapabilir?
Ben yaptım. Ben.
Agop Efendi görmüş. Bu tıbbiyeli Mustafa'dır kaymakam bey.
Namık! Namık komutanım. Namık.
Şahidim var. Agop Efendi.
Agop sen misin?
Hayır. Ben Alexander. Alexander Makedonski.
Kaymakam o bizim şahadimiz.
Ben Baytar'ın torunuyum Kaymakam Bey. Ben oradaydım.
Alex ben görmedim der. Komutan bir sarhoşun sözlerine inanır der. Öyle değil mi?
Yeter, susun. Agop burada işte. Söyle bakalım. Kim kurtardı?
Te bu.
Ha, <laughs> beni gösterdi bak.
Bu çocuk idi.
Doğru değil. Dedemi kurtaran bu adam değil Kaymakam Bey.
Bu da yalan söyler kaymakam bey. Bu da işbirlikçi.
İşbirlikçi değilim. Agop Efendi sarhoştu Kaymakam Bey.
Duydunuz işte. Duydunuz komutanım.
Durup dururken Agop Efendi neden yalan söylesin?
Sarhoş. Onun için yanlış görür komutanım. Sarhoş.
Ha, bak aklıma ne geldi. Şimdi komutanım izin verirseniz Agop Efendi'ye bir şey sormak isterim. Agop Efendi gel.
Efendim?
Yaklaş. Gel gel. Agop Efendi, bu kaç parmak?
4.
Aferin sana Agop Efendi. Çok güzel <laughs> görürsün.
Agop Efendi! Bu kaç parmak? 8. Hayır. Yalan söylüyor. Yalan söylüyorlar Kaymakam Bey.
Sarhoş işte. Ters görün. 2'yi 4 görün. 4'ü 8 görün.
Adam sarhoş Ben oradaydım.
4'ü 8, 2'yi 4, 5'i 10.
Adamı tanımam.
Yeter! Yeter, susun! Cezmi komutan. Tutuklama haksızdır. Derhal çıkaracaksınız bu insanları.
Hayır.
Salın dedim.
Hayır dedim. Yalan söylüyorlar.
Siz benim emrime karşı mı geliyorsunuz komutan?
Sizi de aldatıyorlar Kaymakam Bey.
Size emrediyorum komutan. Derhal emrimi yerine getireceksin. Derhal!
Çıkarın!
Beyler buyurun imzalayın.
Kaymakam Bey.
Ne var, ne oldu?
Makova tarafında bir köyü Bulgar çeteleri basmış.
Görüyorsunuz değil mi Cezmi komutan? Biz saçma sapan işlerle uğraşırken komitacılar köyü basıyor. Derhal yola çıkıyoruz.
Sizinle işim hala bitmedi. Gözüm üzerinizde, haberiniz olsun.